Merhabalar arkadaşlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda yeni yumurtlayan dişimiz var. Onun yuvasını bir kontrol etmek istiyorum. İkinci yumurtanın da gelme durumu var. Büyük ihtimalle de ikinci yumurtayı da yumurtlamıştır diye düşünüyorum. Normalde ilk kuluçkada yumurtlamıştı, yumurtaları da doldurmuştu ama yavrulara bakamamıştı. Zaten ilk kuluçkası olduğu için acemiliğine denk geldi arkadaşlar. İkinci kuluçkada artık bu problemi ortadan kaldırmak istiyoruz. Çiftimizde hemen şu karşıda gördüğünüz çiftimiz arkadaşlar. Onlardan gelecek yavrular da gayet güzel olacağını düşünüyorum. Çünkü dişimiz çok sağlam bir dişi. Altından da sağlam yavru geleceğini düşünüyorum. Şu an dışkısını yapmaya çıkmış yuvadan. Büyük ihtimalle tekrardan geri gelecektir. Ondan yavru olursa kendimize illaki bir iki tane yavrusundan ayıracağız arkadaşlar. Çünkü hem erkeğimizin ırkı iyi, kendi genleri iyi, hem dişininki iyi. Dişinin hatta genleri erkeğe göre daha iyi arkadaşlar. Onların bir yuvasını kontrol edeceğim. Yumurta doluluğunu belki kontrol edebiliriz. Daha belli olmaz. Çünkü ilk yumurtayı daha yeni yaptı. İkinciyi de yaptıysa şu an belli olmaz arkadaşlar. Üçüncü yumurta da belli olur. Genelde 5. gününde belli oluyor yumurtanın dolu veya boş olduğu. Biz gene de belki bir bakarız. Yumurta kontrol lambamız zaten şurada dolapta olması lazım. Ondan sonra şu yavrularımızın son durumlarına bir bakacağım. Genel sağlık durumları gayet iyiydi geçen gün kontrol ettiğim zaman. Şu an tekrardan bir kontrol etmek istiyorum. Şurada ısıtıcımız var, bakın termostatlı. Buranın ısısını arkadaşlar 19 ila 20 dereceye sabitliyor. Ondan sonra da ne yapıyor? Kendi otomatik kapatıyor. Bakın onlar da çiftleşiyorlar. Dişi yuvadan çıktı. Yumurta <laughs> yere düştü bu arada. Dişi yuvadan çıktı. Dışkısını yaptı. Suyunu içti. Ondan sonra çiftleşmeye başladı arkadaşlar. Çiftleşmeye devam ediyorlarsa büyük ihtimalle kaç yumurta daha gelecek bunlardan? İkinci yumurtalıysa eğer, ikinci yumurtadığını varsayarsak 3 veya 4 tane daha yumurta gelmesi lazım. Çünkü çiftleşmeye hala devam ediyorlar. Suyu çok fazla tüketiyorlar. Öyle bir sıkıntımız var. Çok fazla su tükettikleri için de dışkıları bayağı bir cıvık oluyor, kokulu oluyor yani arkadaşlar. O yüzden onların kafesini haftada 2 gün temizliyorum ben. Sadece bunların bulunduğu yeri. Diğerlerini haftada bir gün temizliyorum. Yoksa dehşet derecede kokuyor arkadaşlar. Sıvı fazla tükettiği zaman dışkıda maalesef kokular olabiliyor. Tekrardan çiftleşecekleri için yanlarına gitmek istemiyorum. Sizlere de şöyle uzaktan göstermek istiyorum arkadaşlar. Onları kontrol edecektik. Şu anda da çiftleşiyorlar, yere düştüler niyeyse. Dişi aşağı atlıyor bir anda, yere düşmeye de yani. Tutunuyor aslında ama niye yere düşüyor bilmiyorum. Çiftleşmekten vaz mı geçiyor son anda? Orasını artık kendi bilir. Geçen kuluçka zaten yumurtayı doldurmuştu ama yavru da çıkışlattı ama yavruyu besleyememişti, büyütememişti. Onlara bakacağız. İşte sonraki videolarımızda dişi salmamızdan dişi alıp erkek salmasını atıp onlara eş tutturacağız. Burada bayağı bir kızgın erkeklerim var. Özellikle şu mavi erkeğe eş tutturmak istiyorum arkadaşlar. Büyük ihtimalle orada bir gri dişim var. Nerede? Şurada. Bu gri dişiyi bir eş denemesi yapacağız. Solunum yolu problemi olduğu için ona tedavi uyguladım ve tedavisi bitti. Gayet sağlıklı. Bakacağız. Biz yumurtaya bakalım. Dişimizi tekrardan bir çıkartalım.
Şöyle geldim. Bu kettle'da arkadaşlar bakın şu anda buhar atıyor. Bu da buranın nemini dengeliyor. Çünkü nem de bayağı bir önemli kuşların kuluçka süresince bayağı bir faydası oluyor. Oo, bu üçü bile yapmış. İmkansız, normalde 2 tane yapması lazımdı. Niye 3 yaptı? Rahatsız oluyor. Neyse çekelim. Üçüncü, gerçi üçüncü yumurta geldiyse ilk yumurta dolu boş belli olabilir ya. Bakalım 6. gününe denk geliyor ama bunlar peş peşe yumurtladığı için arkadaşlar, hatta aynı gün büyük ihtimalle 2 ile 3 aynı gün yumurtlamıştır. Yani ilk yumurtanın şu an belli olmama ihtimali var. Çünkü dediğim gibi 2 ile 3'ü büyük ihtimalle birini sabah yumurtladı, diğerini akşam yumurtladı. Çünkü dün baktığımda yoktu. Bakalım. Boş. Dolu. Boş. İlk yumurta bu. Ve dolu arkadaşlar. Damar gözüküyor. Odaklayacağım bir dakika. Yumurtada damarlar gözüküyor. Bakın bunlar gözükmez. Diğerinde gözüküyor. Neyse daha da fazla rahatsız etmeyeyim. Yumurtayı ta altına çekti çünkü. Birazcık etkileniyor büyük ihtimalle. Bizden rahatsız oluyor. Tedirgin olma değil de rahatsız olduğu için yumurtaları bizden saklıyor. Saklarken de yumurtayı çatlatma, kırma durumu tabii ki var. Ki onun da yumurta çatlatması meşhur zaten. Yuvadan pat diye atlıyor arkadaşlar. Aynı demin tünekten atladığı gibi yumurtayı çatlatıyor. O yüzden yumurtanın şu kapak kısmında kalması lazım. Yuvanın giriş kısmında değil de. Folluğu da o yüzden biz kendimize, yani yuvanın kapağına yakın tarafa koyduk ki yumurtaları orada bekletsin diye. Yavru olan bir yuvamız var burada. Hemen onu bir kontrol etmek istiyorum. Genel sağlık durumu nasıl? Bunlar gayet güzel anlaşıyorlar ama erkeğimiz ağır tüyde olduğu için bunlarda bir eş ayırma durumu olacak arkadaşlar. Bunu eşten ayıracağım. Onu sizlere söyleyeyim. Tüy bittikten sonra tekrardan eşe atacağım. Çok güzel anlaşıyorlar. Çiftleşme girişimleri falan her şey var ama şu anda çiftleşmediler. Sadece dediğim gibi erkek tüye girdi. O problemimiz var. Onu da artık tüyden çıktıktan sonra düzelteceğiz. Bunda büyük ihtimalle yumurta var. Popo kısmında bir şişlik ben görüyorum. Çiftleşmişlerdir diye de umut ediyorum. Çünkü bunlar geçen sezonun garanti çiftlerinden biri arkadaşlar. Gayet de güzel yavru veriyorlardı. Geldim aşağıya. Şurada bir tane yavrumuz var. Bunlar yuvada yine hiçbir şey bırakmamışlar. Mısır granüllerini yeniden koydum. Bakın tekrardan hepsini aşağıya atmış, görüyor musunuz? Dişinin de huyu bu arkadaşlar. Yuvada farklı bir malzeme istemiyor. Bismillah dedik. Kursak güzel. Kursakta bir problem yok. Ağzında bir dışkı yapışması var, dün gördüm. Onu temizledim. Bu arada sizlerin de böyle yavrularınız varsa evde muhabbet kuşu üretiyorsanız ayaklarına, özellikle tırnaklarına ve gözünün çevresi olabilir. Suratında işte ağız gagası olabilir. Gagasında dışkı gördüğünüz zaman arkadaşlar yavaşça onu almanız lazım. Dışkı orada kaldığı zaman, özellikle ayakta olduğu zaman tırnak iç tarafa doğru bükülüp öyle gelişiyor. Tırnak bu sefer hayvanın kendi ayağına batıyor yani. Sıkıntı veya parmakları falan çap olabiliyor. O yüzden temiz tutmanız lazım. Gaga kısmında da işte gagasında olursa veya üst gagasında alt gagasında fark etmiyor. Gaga büyümüyor, öyle kalıyor. Onu erkenden fark edip temizlemeniz lazım. Yoksa cidden hayvanın ileriki yaşamlarında sıkıntı yaşayabileceği durumlar yaşanıyor. Şöyle geldim.
Burayı açtım. Bunlara da bu arada akşam haşlanmış yumurta getireceğiz. Hak ettiler çünkü iki tane yavruya bakıyorlar. İkisi de üst basıp şov yavru. <laughs> Annesinin yanında yeşil. Annenin birebir aynısı. Diğer yumurtalarımız boş. İlk kuluçkasından dolayı arkadaşlar. Bilerek almadım ama artık alabiliriz. Çünkü yavrular gördüğünüz üzere kendi başlarına ayakta durabiliyorlar. Dişimizi dışarı çıkartmak istiyorum. Yavruları bir alıp kontrol edeceğim çünkü. Benden de rahatsız olmasınlar fazla. Kursak hayvanı doyuracak derecede doldurmuşlar. Bunu biz daha da dolduracağız tabii ki. Nasıl? Ya verdiğimiz mama takviyeleriyle oluyor arkadaşlar bu durum. Yavrunun mesela şu anda cinsiyeti erkek ama bunu söylemek için henüz erken. Burun rengi daha bu günlükteyken tam oturmuyor arkadaşlar. Yavrumuz da 17 günlük civarı falan. Çok büyük kuş değil yani. Burada çok merak ettiğim bir yavrum var. Bunu beslememişler mi? Yok, beslemişler. Beslemişler de dediğim gibi mama verdiğin zaman daha da çok besliyorlar. Şuna baksanıza. Çok güzeller arkadaşlar. Aşırı güzeller. Bunun rengi ne geliyor? Kanatlar mavi beyaz gözüküyor arkadaşlar. Ama göğüs kısmı ve kuyruk kısmından henüz göremedim. Belki gri bile gelebilir. Şuradaki çiftimin yavrusu bunlar. Bu. Onu da göstereyim. Tekrardan bıraktım. Bunlar akşam haşlanmış yumurtayı verdikten sonra yavruların kursakları siz o zaman görün. Acıktın mı yavrum? Neyse. Kapatayım, dişimiz girsin. Cidden yumurta verdiğiniz zaman yavruları hem anında doyuruyorlar hem de yavrular daha da sağlıklı gelişiyor arkadaşlar. Hani yumurta protein kaynağı olduğu için sizlerin de düzenli olarak vermenizi tavsiye ederim. Her gün her gün demiyorum, bakın bunu yanlış anlamayın. Her gün verdiğiniz zaman kursak mantarı olabilir kuş çünkü sindiremiyorlar kolay kolay. Bir de yavru beslediği zaman daha fazla tükettikleri için sindirim daha da zorlaşıyor. Kafeste kumluk bulundurun, kum bulundurun, kuş kumu bulundurun yani arkadaşlar. Bir de 2 günde veya 3 günde bir defa verin. Yani sürekli vermeyin. Durum bundan ibaret. Bakın gri erkeğimizin de solunum yolu problemi vardı. Kabarık duruyordu belki hatırlarsanız. Arada tıksırıyordu. Salma kafesi attık tedavisini bitirdikten sonra salma kafesi hayvan kendine geldi. Ama tüyden çıkmasını bekleyeceğim. Havalar bayağı bizi ters köşeye yatırdı arkadaşlar. Hayvanların neredeyse çoğu tüye girdi. Eşe atacağımız zamanda veya eşe attıktan sonra bile tüye girenler oldu. Bu da mesela şu anda tüye girdi bak. Tüydeyken biz tabii ki kuşlarımızı eşe atmıyoruz. Şimdi eş tutturması yaparsam eğer bu maviyi direkt eşe atacağım. Bunun tüylerinin bitmek üzere. Bu da tüyde. Bu da henüz 8-9 aylık bir erkek. Büyük bir erkek değil, daha küçük. Gel bakayım. Ama kalıp olarak büyük tabii ki arkadaşlar. Normal bir muhabbet değil. Üst masa şovlardan gelme bu. Gayet güzel bir erkek. Gri dişim var. Gri dişiyle anlaşırsa eğer bunu da gri dişimizle eş olarak atabiliriz. Yeşil erkeğimizin dikkatini çektik. Yeşil erkeğimiz de gelebilir belki. Gel. Gelecek mi oğlum? Gel yakışıklım. Bu da daha küçük. 5 aylıktan küçük bir erkek arkadaşlar. Bunun biraz daha süresi var. Bunu bekleyeceğiz. Elimi ısırıyorsan elime de çıkman lazım. Gel. Yani tedirgin olmuyor şu anda benim gördüğüm. Gel.
Yeşilin amacı farklı. Yeşil çiftleşmek istediği için bakın şu anda elime sürtünmeye başladı. Fark ettiniz mi bilmiyorum. <laughs> Daha küçük olmasına rağmen bu girişimler gayet iyi arkadaşlar. E vitamini daha vermedik yani hayvana bak. Görüyor musunuz? Sürtünmeye başladı. Eşe atsam yumurtayı doldurur mu? Büyük ihtimalle doldurur. Çünkü salma kafeste tüneklere de çok fazla böyle bu şekilde çiftleşme girişiminde bulunuyor. Yanındaki erkeklere de kur girişiminde bulunuyor. Şu anda da maviyle kurlaşıyorlar bakın. Lan nereye gidiyorum? İkisi de bizim geleceğimiz arkadaşlar. Bunlardan Allah nasip ederse güzel güzel yavrular alacağım. İkisinin de genleri gayet güzel. Anne babalarının besleyicilikleri güzeldi. Bunların da büyük ihtimalle öyle olacaktır. Genelde o da gene anne babadan geçiyor. Bunların güzelliklerine baksanıza. Böyle birbirlerine kur yapıp baskın falan yapıyorlar arkadaşlar. Daha sonra çiftleşmeye falan çalışıyorlar. <laughs> Bunları böyle izlemek bize terapi gibi geliyor. Bizi rahatlatıyor bakın. İkisi de bizim kendi ürettiğimiz yavrulardan bu arada. Dışarıdan gelme değil. Kendi kuşlarımızdan çoğalttığımız yavrulardan geliyor. Oğlum siz nereye geliyorsunuz? Omzuma geliyorsunuz ya. Bunu yavaştan indirmem lazım. İn oğlum sen de. İn bakayım. Yoksa rahat durmayacaksınız siz. Genel olarak böyleler arkadaşlar. Bunlar eşe hazırlar. Yeşil de eşe hazır ama ben biraz daha bekleyeceğim. Gelişimini tamamlaması lazım. Daha da büyüyecek. Bakın mavi mesela onun kadardı. Mavi ne hale geldi görüyor musunuz? Kafa falan açmaya başladı. Yeşilde de bu durumlar tabii ki yaşanacak. Biraz daha kalıba gidecek. İşte kafa açma durumu biraz daha ilerleyecek tabii ki. Bu da bizim yapacağımız bakımla alakalı. Bununla ilgili videolarımız zaten YouTube kanalımızda var. Yakın zamanda olmazsa tekrardan bir daha çekeriz. Gene kontrol ederiz. Şunu yuvaya bakmak istiyorum. Bundan hala yumurta gelmemiş mi? Gelmemiş. Bir kere yere yumurtladı. O da kırılmıştı. Ondan sonra daha da yumurtlamadı. Bunu da bir kontrol edelim bakalım. Evet. Videomuzun sonuna geldik. Buraya kadar izleyip bizlere destek verdiğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.